Herkese merhaba. Sınav kazandıran sorular serimize geometriyle devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz. Aşağıdaki şekilde uç noktaları A ve D olan bir su bitkisinin durgun OA ve rüzgarlı havadaki OD konumu gösterilmiştir. Buradaki verilenlere göre x kaç santimetredir diyor. Şimdi durgun ve rüzgarlı havada bir bitkinin boyu var. Bakın şu durgun halde, bu da rüzgarlı havada yan yatmış. Bitkinin boyu ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Yani şuradaki bitkinin uzunluğuyla buradaki bitkinin uzunluğu aynıdır arkadaşlar. Öncelikle buna dikkat edeceğiz. İkinci kısım, geometri sorularını çözmeden önce lütfen burada yazılanlar buraya hepsi işlenmiş mi diye kontrol et. Bak dik, evet burada var. 5'i görüyorum, 16'yı, 3'ü ve x'i görüyorum. Tamam. Artık buraya odaklanmana gerek yok. Buradaki bütün bilgi burada. Soru üzerinde durabilirsin. Ne söyledik? Buradaki bitkinin boyu değişmiyordu. Aynıydı. Bakın burasının uzunluğu, burada x var, burada 5 var. X artı 5 santimetre. O zaman burası da x artı 5 olacak. Burada 3 santim var. Tamamı x artı 5 ise burası x artı 2 oldu. Güzel. Şimdi bundan sonra ne yapacağım? Uzunluk bulacağım. Bir dik üçgen gözüme çarpıyor. Hemen diyeceğim ki Pisagor'u ben burada uygulayabilirim. Bak şuradan dik üçgeni çiziyorum size. Herkes gördü mü dik üçgeni? Ne yapacağız? Pisagor'u uygulayacağız. Hadi Pisagor'u hatırlayalım. Diyordu ki bize Pisagor, dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Hipotenüs de 90'ı gören. Yani b kare artı c kare eşittir a kare. Aynı şeyi burada yapacağım. Dik kenarlarımdan biri x yazdım. X kare artı diğeri 16. 16'nın karesi eşittir hipotenüs, yani 90'ı gören kenar. X artı 2'nin karesi. Hadi yazıyorum. X kare artı 256 eşittir. Tam kareyi hatırlayalım. Kuralı vardı onun da. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2x'in iki katı 4x olur. Artı ikincinin karesi, yani 2'nin karesinden 4'ü yazdım. Denklemi çözeceğim. Her iki tarafta da x kare var. Bunları rahatlıkla götürebilirim. Bakın elimde 256 kaldı. Sağ tarafta da 4x artı 4 var. Artı 4'ü karşıya attım. Eksi olarak geçti. 252 eşittir 4x. Her tarafı 4'e bölüyorum ve x'i 63 olarak buluyorum. İşte bu kadar. Gelelim ikinci sorumuza. ABC bir eşkenar üçgen, DBC bir ikizkenar dik üçgen. DB ile DC'nin uzunlukları birbirine eşitmiş. BC'yi A demiş. Ve taralı bölgenin alanı 9 çarpı kök 3 eksi 1 santimetre göre olduğuna göre A kaç santimdir? Şimdi bakın taralı bölgenin alanını biliyorum. Şuradaki kısmı. Bu alanda da bir eşkenar üçgen var, bir ikizkenar var. Dıştaki eşkenar üçgen. Bakın dıştaki eşkenar üçgenden ikizkenar üçgenin alanını çıkartırsam, yani burayı kapatırsam burası çıkar değil mi? O zaman bu formülü kullanalım. Diyelim ki taralı bölgenin alanı ne diyeceğim? Eşkenar üçgenin alanından İkizkenar üçgenin alanını çıkartayım ben. Tamam. Hadi bunu yapacağım ama eşkenar üçgen alanın formülünü hatırlayalım. Bakın şurada formülü yaptım. Bir kenar uzunluğu A ise eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4. O zaman buraya yazıyorum bakın A kare kök 3 bölü 4 eksi İkizkenar üçgenin alanı dik kenarların çarpımı bölü 2 ama ben dik kenarı bilmiyorum. Burada bildiğim 90'ın karşısı yani hipotenüs. Onun da böyle 45 45 90 diye bir özel üçgen vardı. Kuralı vardı, hatırlayalım. Bakın buradaki A, buradaki A ise 90'ı gören kenar onun kök 2 katıdır. Yani A kök 2'dir. Peki hocam bunu buraya uygulayabiliriz. Tabii ki uygulayabiliriz. Kök 2 ile çarptığım şey A olmuş. Burayı bulmak için bunu kök 2 ile bölerim. Bunları kullanmak size pratiklik sağlar. Ama hani bir önceki soruda ben Pisagor kullandım ya. Hocam ben 45 45 90'ı hatırlayamıyorum derseniz bunlara x derseniz x kare artı x kare eşittir a kare dersiniz. Oradan da x'i çekip bulabilirsiniz ama hani 45 45 90 30 60 90'ın özelliklerini, kuralını bilmenizde her zaman fayda vardır. Bakın buraya a kare kök 2 buldum. Şimdi bunun alanını bulalım isterseniz. Nasıl yapacağım? Dik kenar bir tanesi a bölü kök 2. Diğeri a bölü kök 2. Dik kenarları çarptım. Bölü 2 olacak. Şuraya devam edeyim. A kare bölü kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2'dir. Bölü 2 geldi. Bakın a kare bölü 2 çarpı şunun paydasında gizli 1 var. Burası kesir çizgisi pay. Payda 1 bölü 2 olarak geldi. A kare bölü 4 buldum. İkizkenar üçgenin alanını. O zaman geliyorum buraya a kare bölü 4 yazıyorum. Taralı alan da 9 çarpı kök 3 eksi 1'di. Bundan sonra artık işlemi devam ettirelim. Bakın a kare bölü 4, a kare bölü 4. O zaman bunları a kare bölü 4 ortak parantezine alalım. Tamam. Yazıyorum a kare bölü 4. Bunu alırsam kapattım. Ne gördüm burada? Sadece kök 3. Bunu aldım, kapattım. Gizli bir çarpanı unutma ve aradaki eksiği de unutma. Karşı tarafta da 9 çarpı kök 3 eksi 1 var. Bakın bu da çarpım, bu da çarpım durumunda. O zaman kök 3 eksi 1'leri ben güle güle diyebilirim. Elimde şöyle bir şey kaldı. 9 eşittir a kare bölü 4. Payda da gizli 1 var. İçler dışlar çarpımı yapalım. 9 kere 4 36 eşittir a kare. A'nın buradan 6 olduğunu buluruz. İşte bu kadar. Bir daha diyorum 45 45 90 çok fazla çıkmış bu tarz sorularda. 30 60 90'ı çok fazla kullandırmış. O yüzden bunları bilmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bir tane üçgen verilmiş. Diyor ki soruda ABC bir üçgen.
AN açıortay. Bakın açıortay açıyı iki eşit parçaya bölecekti. Ki zaten şu aynı işaretleri çizerek bana onu gösterdi. Yandaki şekilde verilenlere göre X, Y ve Z arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Açı kenar bağıntısı şöyle derdi bana. Küçük açının karşısında küçük kenar, büyük açının karşısında büyük kenar. Yani siz açıları bulduktan sonra sıralamayı yapabilirsiniz kenar uzunluklarını. Peki o zaman biz de açıları bulalım. Sadece burada 48 var, 40 var. Şu tepeleri bulabilirim. 48 ile 40'ı toplayalım. 88. Onu 180'den çıkartalım. Ve şu tepe açısını bulalım. 180 eksi 88 92 eder. Şimdi bakın iki tanesi 92. Bir tanesini bulmak için 2'ye bölüyorum ve burayı 46 buluyorum. Güzel. Burası 46 ve burası da 46. Bakın burada 46 Y'yi görüyor. 48 X'i görüyor. Buradaki 46 Z'yi görüyor. 40 de X'i görüyor. Şunları bulmanıza gerek yok. Zaten ben X, Y, Z'yi arıyorum. Üçüncü bilinmeyen kenarlara gitmeme gerek yok o yüzden. Peki şimdi burayı kapatıyorum. Hadi bu taraftan başlayalım. Şu üçgene odaklan. A, N, C üçgenine odaklan. X ile Z. Şimdi bak ne dedik? Küçük kenarın karşısında küçük açı vardır ya da küçük açının karşısında küçük kenar vardır. Aynı ifade. 46 var, 40 var. 40 daha küçük. Bakın 40 kimi görüyor? Hemen şöyle ok çiz istersen. 40 x'i görüyor. O zaman x küçüktür. Peki 46 kimi görüyor? Z'yi görüyor. 40 46'dan küçükse o zaman x de z'den küçük. İşte bu kadar. Tamam. Şimdi bu tarafı kapattığınızı düşünün. Burası olmasın. Şöyle kapatalım gene. Bu sefer de buradaki üçgene odaklan. Şimdi artık bu tarafı hiç görme. Buradaki üçgene odaklan. Şimdi 46, 48. Kim küçük? 46. 46 kimi görüyor? Y'yi görüyor. 48 kimi görüyor? X'i görüyor. O zaman bakın 46 48'den küçükse Y de X'ten küçük olacak. Elimde iki tane eşitsizlik var. Bakın Y X'ten küçük, X de Z'den küçük. Bunları birleştirebilirim. Y küçük, X küçük, Z derim ve cevabı C olarak bulurum. Dördüncü sorumuz ABC bir üçgen. AB kenarı 4 kök 2 santim. BC'nin X olduğunu söylemiş. Bakın hemen buraya yazalım. Yandaki şekilde verilenlere göre X kaç santimdir? Şimdi bakın sadece bir tane kenar uzunluğu biliyorum ve açılar var. O zaman açıları kullanmam gerekiyor. Demiştim ki size 30, 60, 90, 45, 45, 90 üçgenlerin kurallarını bilin. Hatırlatalım. 45, 45'i hatırlamıştık az önce. Demiştik ki burası A, burası A ise hipotenüs A kök 2, kök 2 katı olur demiştik. 30, 60, 90'ın da şöyle bir özelliği var. 30'un karşısı x ise 60'ın karşısı onun kök 3 katı olur. 90'ın karşısı da onun 2 katı olur. Bak şu iki kural da çok önemli. Bilmek gerekiyor. Peki ama bu dik üçgen de geçerli. Farkındaysanız benim elimde dik üçgen yok. Dik üçgeni bulmak zorundayım. Şuradan bölsem Mis gibi 45 45 90'ım olur ama 60'tan 45 çıkartınca 15'lik kalır. Öyle bir bilgim yok. Yani şuradan indiremeyeceğim ben. Burada dik üçgen arıyorum ve 60'ı 45'i kullanabilmek için o zaman 60 ve 45'i parçalamadan en rahat şuradan dik indirirsen bulursun. Tamam. Artık bakın elimde 60 var. Burada 90. Burası 30. Güzel. 45 var. Burası 90. Burası da 45. Bakın şu iki tane üçgen de artık elimde var. Şimdi burayı kapatalım. Sadece 30, 60, 90'a odaklan. 90'ın karşısı 4 kök 2. Bak 90'ın karşısı 2x. Tamam. 30'u bulmak için ne yapacaktım? 2x'e x yarısı. 4 kök 2'nin yarısı 2 kök 2. Güzel. Hemen yaptım. 30'un karşısının kök 3 katı da 60'ı veriyor. Yani 2 kök 2 ile kök 3'ü çarpmanızı isteyeceğim. Direkt çarpabiliyorduk biz bunları. 2 kök 6 oluyor. Bakın artık buraları buldum. Tamam. Kendi çizdiğim doğrunun uzunluğunu buldum şu anda. Artık burayı kapatıyorum. 45, 45, 90'a odaklanalım. Burası 45 ise bu kenarla bu kenar uzunluğu eşit. 2 kök 6. Burası da 2 kök 6. Kural neydi? A, A, A kök 2. Yani buradan buraya geçerken kök 2 ile çarpmam gerekiyor. 2 kök 6 çarpı kök 2. Kök 6 ile kök 2'yi çarptım. Az önceki gibi kökleri çarpacağım. Kök 12 diyeceğim. Şıklara bakacağım. Bu şekilde yok. Kökten çıkmış hali verilir. Kök 12'de şöyle yazabilirsiniz. Kök 4 çarpı kök 3 yapılır değil mi bu şekilde? Kök 4 nedir? 2'dir. Bir de burada 2 vardı. Burada da kök 3 vardı. Yani sonuç 4 kök 3 oldu. Hiç uzatmadan da çoğunuz ezbere biliyorsunuz zaten kök 12'nin 2 kök 3 olduğunu çarpıp direkt 4 kök 3'te bulabilirsiniz. Cevabımız da E şıkkı oldu. Beşinci sorumuz gene bir tane üçgen verilmiş. Diyor ki ABC bir üçgen. CA ile BC birbirine eşit. Santimetreyi buradan kaldıralım. Tamam. CA ile BC. CA burası. BC burası. Bunların uzunlukları birbirine eşitmiş. Tamam. BE'yi 6 verdi. C'yi 18 verdi. Ne diyor? Şekildeki gri boyalı ABE şu üçgen ve ECD üçgenlerinin alanları eşittir. Altını çiziyorum. Buna göre x kaçtır? Şimdi alanları eşit dedi. Şöyle bir kural vardı, onu hatırlatayım size. Diyelim ki bir üçgeniniz var. Tamam. Ben bu üçgeni farklı şekilde böldüm. Kenar uzunluklarımı buraya 4, buraya 10 dedim. Bakın iki üçgenin de yüksekliği şuradan indirilen dikmedir. Şuradaki üçgenin içinde yükseklik budur. Şurada gördüğünüz güzel eşkenar üçgene çok benziyor. Bu üçgenin yüksekliği de budur. O zaman derim ki yükseklikleri bunların aynıysa alanlarını yükseklikleri etkilemeyeceği için sadece kenar uzunlukları etkiler. Yani burası 4 ise buraya direkt 4A diyebilirim. Burası 10 ise buraya direkt 10A diyebilirim. Tamam. Yani benim kenar uzunluklarımla, bir daha söylüyorum, aynı yüksekliğe sahipseler kenar uzunluklarımla alanlarımın oranları eşit olacak. Şimdi sizden şuradaki üçgene odaklanmanızı istiyorum.
Çizeceğim onu yan tarafa. Bakın şu kısma odaklanacağız. Tamam. Çiziyorum. Çünkü bana oradaki kenarları verdi. Bakın burası 18, burası 6. Aynı üçgen, aynı yüksekliği kullanacak. Buradaki de bunu kullanır, değil mi? O zaman diyorum ki kenarlarla, şurada söylediğim kuralla söyleyeceğim. Kenarlarla alanlar doğru orantılıdır. Burası 6 ise buraya hemen 6A derim. Burası 18 ise buraya da 18A derim. Mis gibi. Bakın burası 6A. Bitti. Şunun tamamı 18A. Dur. Bir şey söylemişti bana. Gri boyalı üçgenlerin alanları eşitti. Yani burası 6A ise burayı da 6A olduğunu biliyor muyum? Tamamı 18A'ydı. 6A burası, 18'den 6'yı çıkartarak burayı 12A olarak bulurum. Bakın 6A, 6A, burada da 12A var. Her şey çok güzel. Şimdi peki ama x'i bulmadık değil mi? Her şey güzel. Şimdi bir şey söylemiştim. Şu mavileri çizmemin nedeni neydi? Bunların kenar uzunlukları eşit. O zaman 18 artı 6 burası 24 ise otomatikman burası da 24 olacak. Bu da var. Ve bakın alanları oranını da biliyorum. Turuncu üçgene odaklan şimdi buradaki. Bakın turuncu üçgen şu var ya. Şuraya yapalım. Burası 6A, burası 12A. 1'e 2 oranı var. Değil mi? Burada bir kat. İsterseniz şöyle yazayım. Burada da 2 kat var. Bir kat 2 kat. Yani şu uzunluğu 3 kata böleceğim. 24'ü 3'e böldüm. Bir tane katı ne buldum? 8. O zaman burası 8. Burası da 16 olarak ayrılacak. X'i sorduğu için cevabımız A olacak. Geldik 6. sorumuza. Yandaki şekil 4 eşkenar üçgenden oluşmaktadır. Bu eşkenar üçgenlerin kenar uzunlukları ardışık tam sayıdır. En küçük eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 1 santim olduğuna göre gri boyalı bölgelerin çevreleri toplamı kaçtır? Şimdi en küçük üçgen, bakın şurada bir üçgen, burada var. Üçüncü ve dördüncü. Hem de zaten ardışık tam sayı atıyorum 1, 2, 3, 4 diye gidecek. Atmıyorum aslında, doğru şeyi söylüyorum çünkü en küçüğünün kenarı 1'miş. O zaman bakın buraya 1 yazdım. Tamam. Peki buraya 1 yazdıktan sonra ne yapacağım? Burası 1 değil mi? Burası 1. Şimdi ardışık tam sayılar dedik mi? Dedik. 1 ise bir sonraki sayı 2 olacak. Yani şuradaki kısmın 2 olması gerekiyor. Burası 1. O zaman 2'den 1'i çıkardım. Buraya 1 buldum. Burasının 2 olması gerekiyor. Tamamının 2 olması gerektiği için buraya da 1 kaldı. Güzel. Bir sonraki üçgenim 1'i kullandım, 2'yi kullandım, 3, 4 diye gidecek. Bunlar gitti. Bir sonraki ne olmak zorunda? 3 olmak zorunda. O zaman bakın şuraya 3 yapmak istiyorum. 1 burada var. Buraya 2 kaldı. Burası 3 olacak. Yine 1'i burada kullandığım için buraya 2 kaldı. Güzel. Bunu da yazdım. 3 de bitti. Bir sonraki üçgenim en sonuncusu 4 olacak. Bakın 1 burada var. Buraya 3'ü kullandım. Şurası 4 oldu.
Burası da 3 geldi. Bakın artık şurada gördüğüm bütün sayıları topladığımda o hani boyalı alanın, gri boyalı alanın çevresini bulacağım. Şu taraftan başlayalım. 3, 2, 2 daha 4, 7, 8. İlk burayı buldum. 8 artı. Şu tarafa bakalım. 2 var, 1 var, 1 var, 1 var. 3, 5 geldi buradan. Artı. Şunları kapatalım. Bunları aldım. Buralar kaldı çünkü. Şu 1 de yok. Ona da dikkat edin. 4, 3, 3 daha. 3, 3 daha 6. 4 daha 10. Burası da 11 geldi. Artık toplayalım bakalım buradaki ifadeyi. 11 ile 8'i topladım 19, 5'i topladım 24. Demek ki çevrem 24 geldi. Cevabım da D şıkkı oldu. 7. sorumuz ABC ikizkenar üçgen diyor. CA ile CB eşit. Bakın şöyle eşit kenarları ya dıştan çizerim ya da şöyle renkli kalemim varsa şu şekilde yaparım. Tamam. Bakın bunların eşit olduğunu söylüyor. Bir şey daha söylemiş. AB ile AD de eşit demiş. Tamam. Hadi gel onları da turuncuyla çizeyim. Bakın bir de şu turuncu yerler birbirine eşit. Bunlar verildiğine göre x kaçtır diyor. Üçgen açılarda böyle üçgenin açıların kurallarının içinde en çok sevdiğim bir kural var. Normalde bilmeseniz de yapabilirsiniz ama benim için hayat kurtaran kurallardan biridir. Şuydu kural. Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı dış açıyı verir. Bakın burası A, burası B ise bakın şu iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıyı veriyor. Yani burası A artı B. Bakın bunu çok seviyorum. Aynı kuralı burada yapacağım. Burada x var, burada 50 var. O zaman bu x ile 50'nin toplamı burayı verecek. X artı 50 olacak. Turuncuları çizmiştim. İkizkenar üçgen. Hadi hatırla ikizkenarın. Benim şu kenarımın uzunluğuyla bu kenarımın uzunluğu eşitse onlara ait tabanlar da ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda taban açıları. O zaman burası x artı 50 ise hocam burası karıştırma bak şöyle gidiyor ya burası birleştiği noktalar değil de bu ikizkenarların açıldığı yerler eşit olur, tamam mı? Burası x artı 50, burası da x artı 50. İşte bu kadar. Peki hocam yeşil kullanmıştınız siz. Evet bak şunlar eşitti. O zaman otomatikman bu tabanla bu taban da birbirine eşit olmak zorunda. Bakın kolların açıldığı yerler burası ve burası. O zaman burasına x artı 50 dedim az önce. Burası da ne olmak zorunda? X artı 50 olmak zorunda. Özür dilerim. X artı 50. X var zaten şu tamamı. Birazcık şey çizince oldu. Burası da x artı 50 gelebilmesi için x var. Buraya ne yazmak zorundayım? X yazmak zorundayım. Çünkü bak toplamları x artı 50, x artı 50. Neyse son anda böyle bir hata yapmaktan kaçındım. İyi oldu. Şimdi artık büyük üçgene odaklan istersen küçük üçgene odaklan. Ben büyük üçgene odaklanıyorum. Bakın şuraya bakıyorum.
Oradaki iç açılara bakalım. Bir tane 50 var. Bir tane x artı 50 var. Bir tane de buradan x artı 50 var. Yazıyorum o zaman. X artı 50 artı x artı 50 artı 50. Üçgen iç açıları toplamı 180. O yüzden ona eşitliyorum. 150 artı 2x eşittir 180. 150'yi karşıya eksi olarak geçirip 2x'i 30 olarak buldum. Her tarafı 2'ye bölüyorum ve x'in 15 olduğunu buluyorum. Cevabım da B şıkkı. Geldik bugünkü dersimizin son sorusuna. Gene diyor ki ABC bir üçgen. BC ile EC birbirine eşit. Bakalım hemen. BC burası, EC burası. Zaten o da mavi olarak vermiş. Çizmiş bunu orada. Yandaki şekilde verilen D ve E noktaları ABC üçgenin kenarları üzerindedir. Yani bu bir doğrusal diyor. ABC'nin kenarı üzerinde diyorsa doğrusal. Bunlar arada bir yerde değil. Buna göre x kaç derecedir? Şimdi birlikte bakalım. Hani az önce dedim ya, hayat kurtarır, çoğu zaman işinize yarar. Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı dış açıyı verir. Bak şurası A, tekrar hatırlatıyorum. Burası B, burası A artı B olur. Aynı şeyi burada kullanacağım. Bakın ben şimdi burada açı ortay olduğunu göstermiş. Burada da buna eşit açı vermiş. Aynı işareti kullanıyorsa açılar eşit demektir. O yüzden ben buraya A diyorum. Yanındaki de otomatikman A olur. Burası da otomatikman A olur. O zaman bakın bununla bunların toplamı neyi verecek bana? 60'ı bu kuraldan. O zaman 2A ile A'yı toplayıp 60'a eşitliyorum. 3A eşittir 60. A buradan 20 oldu. Güzel. Buraya 20'yi yazdım. Şu tepe açısı da 20. Şu tarafta ne oldu? 20. Şimdi burada ikizkenarı bana boşu boşuna vermedi. Şu açıları bulalım, tamam mı? Tepe açısı 20 mi? O zaman şunları iki eşit parçaya bölmeyecek mi? Aşağı 20'yi çıkardıktan sonra 180'den 20'yi çıkardım. 160 değil mi? Her tarafı kaça böleceğim? 2'ye böleceğim ve 80 olduğunu bulacağım. Bakın burası 80. Bunun tamamı 80. Az önce yaptığım hataya düşmeyeceğim. Burası 20 ise tamamı 80 ise buraya ne kaldı? 60. Güzel. Bak buradaki açıyı biliyorum. Bundan sonra artık X diyor ki ben buradayım. Beni rahatlıkla bulabilirsin. Ben şuradan bulacağım. Çok uzatmak istemiyorum. Şu sarı üçgenimi gördünüz mü? DAB üçgeni. DAB üçgeni. Orada üçgenin iç açılarından yapacağım. Burada bir 60 var. 60 var. Burada da ne var? X var. 60 artı 60 artı X. Zaten hani hocam uzatma diyorsun. Bitiriyorum, merak etme. Eşkenar üçgenin ikisi 60 ise üçüncü otomatik zaten 60'tır. Demek ki cevabımız C şıkkı geldi. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.